Merhaba arkadaşlar, İnsan Öykülerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Muhammed Kadir Tan. Ben ona kısaca M K T diyeceğim video boyunca. Çünkü hayatta da, gerçek hayatta da öyle söylüyorum. Ee, M K T Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği'nde okudu. Şu anda da bir şirkette yazılımcı olarak çalışıyor. M K T'nin kimya mühendisliğiyle başlayıp yazılımcılığa evrilen hikayesini dinleyeceğiz bugün. Kendisi zaten bilgisayarla çok içli dışlı bir insan. Yani kullanmadığı program yok diyebilirim. Bize üniversitedeyken üç boyutlu tasarım dersleri veriyordu. Onun yanında görsel tasarımdan video editine kadar gerçekten bütün profesyonel tool'ları kullanıyor diyebilirim. Şimdi daha fazla uzatmadan ben sözü M K T'ye bırakmak istiyorum. Üniversiteye gelene kadar neler yaptığını, üniversiteye hazırlık dönemini, neden Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliğini yazdığını anlatabilir misin?
Hı hı. Kanki biliyorsun zaten doksan altıda doğdum. İstanbul'da Sultangazi'de do- e, yaşadım, büyüdüm. Daha sonra işte orada bir ilkokuluna gittikten sonra lise için Beşiktaş'a gittim. Lise yılları boyunca çok fazla yol çekmek zorunda kaldım. Sürekli Sultangazi'den Beşiktaş'a gidişim bir saatten fazla arabayla sürüyor. Hani toplu taşımayla. Üzerine bir daha yürüyerek gidiyorum. İlk iki ya da üç yıl servise gittim. Ama servise de yani hani normalde bir buçuk saat sürüyorsa toplu taşımayla iki saatte gidiyordum. Sabahın köründe kalkıyordum, hazırlanıyordum. Servis kaçırdım günler oluyor. Hepsi böyle bir telaş yani. Üniversite zamanı geldiği zaman açıkçası e, kararımı henüz verememiştim. Üniversitede çok sevdiğim bir üst dönemden arkadaşım vardı. O da Sultangazi'de oturuyordu. E, o mimarlık okudu İTÜ'de. Onun aslında yolundan gitmeyi düşünüyordum. Mimarlık da ilgimi çekiyordu o dönem. O dönem How I Met Your Mother da vardı işte. Oradaki Ted'den falan <laughs> etkilenmiştim. Sonra e, baktım ki o arkadaşım hani bölümü bitiremedi, depresyona girmiş, son sınıfta artık ben hiçbir şey yapmayacağım falan demiş. Dedim ki hani bu arkadaşım ne kadar severek gitti ama bu hale geldiyse ben şu anda ne istediğimden tam emin değilim. Ya gidip de benim sonum böyle olursa diye düşündüm. Sonra kendime alternatifler aramaya başladım. Yani böyle hevesli olduğum çok bir şey yoktu. Ama dedim ki hani okusam mesela bilgisayar mühendisliği okusam güzel olur diye düşündüm. Bir yandan da benim abim de Boğaziçi'nde, o da inşaat mühendisliği okudu. Hani onun yanına birkaç kere gittiğim zaman Boğaziçi'nde gördüğüm ortam beni çok etkilediği için e, başka üniversite yazmak istemedim. Boğaziçi'nde de bilgisayar mühendisliği tutmuyordu. Benim o zaman sıralamam altı bin falandı. altı bin yüz öyle bir şey olması lazım. O dönem için İTÜ'ye tutuyordu ama e, yani Boğaziçi'ne gitmek adına dedim ki ne bölüm oldu çok <laughs> önemli değil. E, lisede de kimya derslerim iyi diye kimya mühendisliğine gittim. Ama gel gör ki aslında kimya mühendisliğinin de kimya ile hiçbir alakası yokmuş. Bunu da <laughs> üniversiteye girince görüyorsun.
Yani ben de diğer herkes kadar bilinçsiz bir tercih yapıp o yola girdim.
Ya aslında çok da bilinçsiz sayılmaz. En azından Boğaziçi istediğini biliyormuşsun ve neden Boğaziçi istediğini de hani oraya gidip gördüğün ve ortamını sevdiğin için e, biliyormuşsun.
Evet, evet o kadar.
Peki sonrasında bu kararından dolayı pişman oldun mu? Hani ben keşke İTÜ'ye bilgisayara gitseydim.
Ya şöyle, okul kararından pişman olmadım. Boğaziçi'nde okuduğum için çok mutluyum ama hani en azından kimya mühendisliği okuyacağıma daha rahat bir bölüm okusaymışım, üniversite hayatım daha güzel geçermiş diye düşünüyorum.
Kimya mühendisi çok zor değil mi?
Abi bak bütün mühendislik bölümlerini al. Hepsi gerçekten tek tek çok zor. Ama kimya mühendisliğinin e, böyle bir şeyi var. Sana haftada işte bir proje, iki proje, o projenin raporu, lab arkadaşlarınla toplanıp hazırlık yapman gerekiyor. Verilerini inceliyorsun, bilmediğin bir sürü programla uğraşıyorsun. E, yani bu süreçler böyle şey oluyor. Sana zaten ders yükü olarak çok yoğun bir yük geliyor bütün mühendisliklerde. Ama bizim bölümde dersin dışında da dersin sonrasında da çok fazla yükün oluyor. O yüzden hem kendine çok zaman ayıramıyorsun hem de e, aslında Boğaziçi'nin belki de en değerli şeylerinden olan o seçmeli derslere çok fazla vakit ayıramıyorsun. Yani ben böyle kendimi çok zorlayarak birkaç tane öyle ders alabildim ama yine de değdi.
Evet ya gerçekten e, bu bizim biz okuldayken de bunun muhabbeti çok olurdu. Kimya mühendisliğinin de çok zor olduğuna dair. E, peki Boğaziçi Üniversitesi'ne girdin.
Hı hı.
Birinci hedefin tutmuştu en azından.
Evet.
Yani girmek istediğin yerdeydin artık. Üniversitede neler yaptın? iki bin on dörtte girdin değil mi bu arada?
Evet, iki bin on dört girişliyim. Ee, benim girişimde de çok acemice bir hata yaptım. <laughs> Benim aslında İngilizcem yeterince iyiydi yani hazırlık hiç okumayabilirdim. Ee, ama işte o okul girişine verilen broşürleri <laughs> falan hiç okumadığım için hazırlık atlama sınavını kaçırmış oldum.
Bir şey diyeyim mi? Aynısını ben de yaptım biliyor musun? O bir sınava girdim ben onu hazırlık atlama sınavı zannediyordum. Kur belirleme sınavıymış o.
Seviye, kur belirleme. Ben onu da kaçırdım. <laughs> Ben onu da kaçırdığım için e, en aşağı kurdan başladım. Hani her kurun ders saati farklı oluyor. Ve en aşağı kurun ders saati en kötü olan yani boktan diyebiliyor muyuz?
Fazla.
<laughs> Serbest mi küfür?
Fark etmez diyebilirsin. Ne olacak?
Tamam, en aşağı kurun ders saatleri en boktan olanı. O yüzden sabah dokuz akşam beş gibi bir şeydi. Bize iki farklı hoca geliyordu. Hocalardan bir tanesi çok tatlıydı ama öbürü çok katıydı. Sanki liseden çıktım ve daha büyük bir liseye geldim gibi hissediyordum.
<laughs> Evet hazırlık gerçekten biraz lise beş gibi.
Ee, ama olsun yine de orada da çok güzel arkadaşlarım oldu. Ama iki hafta falan kaldım orada. Daha sonra geç kayıt olanlar için bir daha kur belirleme sınavı yapıldığında e, bu sefer en üst kura çıktım.
<laughs> Herkes demiştir bu kim ya? <laughs> Nasıl iki haftada bu kadar gelişebilir?
Yok zaten o sınıfta şey çok belli olmuştum. Çünkü herkes bir tane Furkan diye çok yakın bir arkadaşım vardı. Sıram aynı sırada oturuyorduk. Hala görüşüyoruz.
O anladı zaten benim İngilizcemin iyi olduğunu. Her şeyi sürekli bana soruyordu. Kanka bu ne, kanka bu ne diye. İlk dönem bittikten sonra da tekrardan şeye girebiliyorsun. Hazırlık geçme sınavına girebiliyorsun her dönemin sonunda. Ben o ilk dönemin sonunda hazırlığı da geçtim. Böylece aslında dönem ortasında, yani yılın ortasında geçiş yaparak bize irregular, yani düzensiz dönemde öğrenci diyorlar. Irregular olarak döneme başladım. Ee,
Peki yani sen aslında o başındaki sınavları kaçırmasaydın hazırlık okumadan e, bölüme başlamayı tercih ederdin, doğru mu?
evet, <laughs> evet ederdim ya da e, hazırlık okuyacaksam da en azından Kilyos'ta okurdum.
Ha, evet. Öyle bir şansın var mıydı peki?
O böyle bir şansım zaten yoktu ama e, şeyde İstanbul'da oturduğum için Kilyos'a gidemiyordum.
İstanbul'da oturduğun için.
Şu anda ama sanırım bütün hazırlığı taşıdılar Kilyos'a. Hatta ben geldiğim seneden önceki sene gelsem mesela Güney Kampüs'te hazırlık okuyabiliyordum.
Evet.
Ben geldiğim sene hepsini Kuzey Kampüs'e taşımışlar. Bilmeyenler için Kuzey Kampüs böyle gri puslu bir <laughs> kampüs.
Güney.
Güney Kampüs'te hep o dışarıda reklamı P R'ı yapılan kampüs.
Evet, üniversite deyince görsellerde bu çıkan.
Direkt direkt. O kızlı erkekle oturulan yer Güney Kampüs.
Peki, hazırlıktan sonra bölüme başladın artık. Düzensiz öğrenci olmanın zorluklarını yaşadın mı bölümde özellikle?
Var, var. Ee, şöyle bir şey var. Düzensiz öğrenci olduğun zaman e, hem alt dönemindeki insanlarla hem de üst dönemindeki insanlarla birlikte dersler alıyorsun. Ve e, aslında bölüm dersi birinci dönemlerde açıldığı için ben şimdi ikinci dönemde geldim. Zaten insanlar birinci dönemde birbirleriyle tanışmış oluyor. O yüzden böyle bir ilk sınıfa geldim.
Hmm.
Herkes birbirini tanıyor. İşte zaten hazırlık okuyanlar Kilyos'tan tanışmışlar. İşte bölümden olanlar birinci dönemden birbirlerini tanımışlar. Ben böyle bir yabancı kaldım. Ee, o dönem birazcık böyle şey hissettim.
Neyse ki böyle çok arkadaş bulmakta zorlanan bir insan değilsin yani, bulmuşsundur.
Açıkta hissettim. Evet, e, şey kulüpler sayesinde aslında bayağı rahat arkadaş bulabildim. Ee, üniversiteye girdiğim ilk hafta şey vardı, oryantasyon haftası var. Sen biliyorsan onlar için bir daha söyleyeyim. Ee, Güney Kampüs'te kulüpler kendi standlarını açıp tanıtım yapıyorlar. Ee, orada bir tane Arda diye bir arkadaşımla ilk kez orada tanıştım. İşte atletizm kulübünün standında böyle elinde kocaman ciriti almış duruyor. <laughs> İşte Yunan heykeli gibi her an bir yerlere saplayacak. İşte ben de e, daha önce nasıl olduysa hatırlamıyorum. Lisede falan böyle internetten görmüştüm, ilgimi çekmişti cirit atmak. Ve böyle bir şeyin yapılabildiğini zaten orada o standta gördüm. Dedim ki nasıl yani atabiliyor muyuz dedim. Tabii atabiliyorsun gel dediler. E, hiç hazırlığım olmamasına rağmen bana o gün kulüpten eşyalar verdiler, ayakkabı verdiler. Hemen akşam beni idmana çıkarttılar. Yani şey var ya böyle ne kadar hızlı aksiyona geçersen işte müşteriyi o kadar çabuk yakalarsın ya. Gerçekten beni o akşam idmana çıkardılar. Atletizm kulübü sayesinde sporu çok sevdim. Ee, Arda ile de sürekli idmanlarda oluşumuzdan dolayı da çok yakın bir arkadaşlığımız oldu. Ee, ama görüleceği gibi <laughs>
<laughs> Saldım.
Evet.
Peki atletizm kulübü dışında başka gittiğin kulüpler var mıydı? Vardır yani, onları da anlat.
Ee, şöyle oldu. Sonuçta üniversite hayatı uzun. Yani bazı insanlar bir kulübe girip orada kalıyor ama benim gibi maymun iştahlıysan ya beş altı kulübe giriyorsun ya da sıra sıra kulüpleri dolaşıyorsun. Ben kimya mühendisliği okuyarak beş altı kulübe giremedim ama <laughs> sırayla kulüpleri dolaşabildim. İlk yıllarımda atletizmdeydim. Daha sonra e, seninle tanıştığımız I triple E kulübüne geldim. Daha sonrasında da yine bölümden de arkadaşlarımın çağrısıyla e, Zeybek ekibine katıldım. E, sanırım en çok arkadaşım Zeybek ekibinde oldu bu arada çünkü e, diğer kulüplerin yanında devasa kalıyordu. Çok kalabalık bir ekibi vardı ve her an bir aradaydı.
Onun dışında şeyden de bahset. E, kimya mühendisleri topluluğunu kurdun.
Ha evet, e, şey bir ara kimya mühendisliğini bayağı sahiplendim ve bu konuda bir şeyler yapmak istedim. <laughs> O yüzden de A I C H E diye bir oluşum var aslında. I triple E'yi çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. A I C H E de bunun kimya mühendisleri için olan bir versiyonu gibi. E, İşte üniversitemizde de bunun temsilciliğiyle birlikte ben de bir kulüp ve oluşum yapmaya çalıştım. Ama hem ben biraz başarısız oldum hem de eminim bölümdeki arkadaşlarımın zaten yeterince vakti yoğun olduğu için hani çok fazla ilgilenen olmadı.
M K T'lerin kimya mühendisi topluluğuna ben de katılmıştım. Sağ olsun beni de da- davet etmişti. Birlikte güzel etkinlikler olmuştu ama bir parfüm fabrikasına gitmiştik.
Aa evet, e, üniversitede kulüplerin en güzel yanından birisi bu. E, siz bir kulüp olarak gidince, hele bir de zaten Boğaziçi'nden ya da herhangi iyi bir üniversitedenseniz, genellikle sizi geri çevirmek istemiyorlar. Hatta e, sizi nasıl etkileyebileceklerini düşünüyorlar. E, biz de sağ olsun Gebze tarafında bir tane seluz kimya diye bir e, fabrikaya gittik. Orası bir esans üreten yerdi ve bize ee, orada parfümörlerle tanıştırdılar. Gerçekten hani bir kimya mühendisliğinin gelebileceği en top noktalardan bir tanesi parfümörlük. Çünkü bilimini alıp bir de sanatla birleştiriyor. Bu kişiler çok eğitimli burunlara sahip ve e, kendi kendilerine parfüm formülize edebiliyorlar ya da işte sen mesela gittin Hugo Boss'un bir tane parfümünü aldın. Gidiyorsun, diyorsun ki bunun içerisinde ne var diyorsun. O işte böyle filmlerdeki havalı bir şekilde sıkıyor böyle. Havaya o mendili dağıtıyor. <laughs> Daha sonra e, onun içerisinde neler olduğunu o kadar iyi kokluyor ki cihazlardan daha da iyi bir şekilde o maddeleri ayrıştırabiliyor aslında.
Abi gerçekten gerçekten inanılmaz bir bir şey o ya kariyer.
Aşırı inanılmaz bir kariyer ama hani çok yıllarını alıyor.
Bize de denettirdiler bu arada. Hani şu parfümlerde ne kadar bunlardan var. beş tane esans var, bir de parfüm var, o beşinin bileşkesi. Yüzde kaç oranında hangisinden var diye biz tabii ki atmasyon usulü biz <laughs> galiba.
Şöyle Enes'le biz aynı grupta mıydık o yarışta? Ee, biz, bizim üniversiteden şey hani o yirmi kişilik falan bir grup olarak gittik. Bizim hepimizi küçük işte dörder kişilik ekiplere böldüler ve bize esansları verdiler. Hani parfümün ham maddesini. Ve dediler ki bize bu kokunun aynısını yapın. Bir tane orijinal başka bir koku verip onun aynısını yapmamızı istediler.
Ee, bütün ekipler işte böyle herkes kokluyor. Biraz şundan koyalım, üç damla bundan, beş damla bundan. Biz kazanmış mıydık hatırlamıyorum ama çok keyifli bir etkinlikti.
Biz so- ben- benim olduğum ekip sonuncu olmuştu ama sen o ekipte miydin bilmiyorum.
Ben kazanmış olabilirim çünkü öyle bir şey hatırlıyorum, emin değilim.
Biz çünkü sonra ekip olarak da birbirimize girdik falan. <laughs> Niye bundan koyduk falan diye. Öyle güzel. Bu arada o, o seluz kimyadan al- parfüm hediye etmişlerdi bize ya. O kokuyu bir daha bulamadım ben bir yerde.
Çok güzel, çok güzel.
İnanılmaz.
O, o kokunun adı şey Big Boss.
<laughs> Biz de niye bu arada böyle <laughs> seluz kimya reklamı yapıyorsak bu kadar.
Aşağıdan.
<laughs> Millet şey zannedecek, sponsorluk aldık. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Sponsorluk almadık. Peki böyle e, senin okuduğun dönemdeki arkadaşlarından bir mezun olanlar arasından böyle bir baktığın zaman e, hangi tarz işlere yöneliliyor daha çok?
Hı hı.
Çünkü mesela kimya mühendisliği alanı böyle çok da e, her şirkette kimya mühendisliği ihtiyacı olmaz mesela.
Aslında şöyle, üretim yapıyorsan kimya mühendisi kesin çalıştırıyorsun. Ee, yasal olarak da böyle sanırım, emin değilim. Ee, sektörde şey var, ihtiyaç var. Ama şöyle Boğaziçi'den çıkan bir kimya mühendisine herkes ihtiyaç duymuyor.
Hmm.
Yani bazen de hani overqualified oluyorsun. Yani sen o firmaya gitmek için fazla bilgili bir insan kalıyorsun. Çünkü atıyorum seni dört bine çalıştırmak istiyor ama Boğaziçi mezunu o parayı vereceğini vermezsin yani çünkü başka bir yere gider diye düşünüyorlar. Hatta bu yüzden e, yeterince aslında iş imkanı olmadığı için arkadaşlarımın çoğu e, şeye de gittiğini biliyorum yani ya bir süre işsiz kalıyorlar ya da böyle daha overqualified olarak girmek zorunda kaldıkları işler oluyor. Şöyle söyleyeyim, gerçekten gidip de kimya mühendisliği yapanların sayısı zaten çok düşük. E, üçte birinden küçüktür diye düşünüyorum. Benim gibi dijital işlere yönelenler çok var.
Hı hı.
Hani o dijital işlere yönelenler de e, yine böyle belli bir yüzde yirmi falan olsa. Bir kısım insan da finans sektörüne çok gidiyor. E, bir de ne var? Pazarlama. Finans, pazarlama ve dijital işler. Aslında yani bizim bölüme has değil sanırım Boğaziçi'nden mühendislik mezunu insanların birçoğu böyle yapıyor yani.
Evet evet. Tam onu söyleyecektim.
Bölümünün işini yapan gerçekten küçük bir miktar insan var.
Yani Boğaziçi'ndeki birçok bölümde olduğu gibi farklı alanlara geçişler aslında kolay.
Hı hı.
Bir de Boğaziçi'nin hep mottosu sosyal mühendis yetiştirmek olduğu için e, öyle bir e, geçiş oluyor.
Evet.
Şimdi buradaki geçişler arasındaki bence en e, aykırı geçişlerden bir tanesi seninki, yani bir yazılımcı olarak hayatına devam ediyor olman. Ama senin zaten bilgisayar bilgin ve ilginden bahsettim ben.
Evet.
E, bir önce istersen nereden başlıyor bu ilgi? Yani küçüklükten itibaren gelen bir şey mi var? Biraz ondan bahset.
Tamam.
Sonra da e, bu şu anda bulunduğun seviyeye gelene kadar neler yaptın? E, nasıl çalışmalarla bu yazılım bilgini ayakta tuttun?
Hı hı.
E, ve de nasıl süreçlerden geçerek şu anda bulunduğun yere geldin? Bunlardan bahset.
Evet, bilgisayara oldum olası bir ilgim var. Aslında hani her küçük çocuğun ilgisi olduğu gibi benim de küçükken eve küçük yaşta bilgisayar <laughs> geldiği için bir ilgim doğdu.
Counter oynayarak.
Daha birinci sınıftayken bilgisayarım vardı. İşte o çevirmeli internete falan bağlandım. Hani böyle en eski benim tarif edebileceğim şey odur.
Ee, Kral Oyun'da falan çok <laughs>
<laughs> Mini klip. <laughs>
Kral Oyun, Mini Clip, e, Crazy Monkey, buralarda flash oyunlar oynadım. Ee, yani şöyle, internetin aslında erken zamanlarında, en azından bana göre erken zamanlarını birazcık gördüm. Bilgisayar oyunları oynamayı da çok sevdim. Ee, özellikle de lise çağında çok fazla bilgisayarda vakit geçirdim. Şöyle oldu. Dediğim gibi benim lisem çok uzakta olduğu için ben lise çıkışlarında tekrardan eve dönüyordum. Çünkü akşam dışarıda kalmamı istemiyordu ailem. Ve hani çıkışta serviste geliyordum. Servisi bıraktığım zaman da dışarıda oyalanmadan eve dönüyordum. Akşam ezanı okunmadan <laughs> evde olmam gerekiyordu. Ee, hani Sultan Gazi'de yine istediğimi yapabilirdim ama sonuçta bütün arkadaşlarım liseden o dönem. Ve e, dışarıda çok kendime o sosyal çevreyi oluşturamadığım için bir şekilde evde vaktimi bilgisayarda geçiriyordum. Ee, bu vakitlerimi de ben şanslı olarak birazcık e, verimli ge- değerlendirdim. Çünkü bir tane bir programla tanıştım bilgisayarda. Blender diye. Belki duyan bilen vardır. Üç boyutlu bir çizim programı Blender. İçerisinden animasyon da yapabiliyorsunuz, simülasyon da yapabiliyorsunuz. Bu programı böyle keşfedince çok heyecanlandım. Çünkü o zamana kadar bilgisayardan bunları yapabilmek benim için hayal gibi geliyordu. Yani benim böyle bir seçeneğim olduğunu bilmiyordum. Görünce etkilendim. Ee, çok fazla uğraşmaya başladım. Akşamları sürekli onunla uğraştım. Derken aslında bilgisayarla bayağı haşır neşir olmuş oldum.
Sonra bir yerde artık yazılıma ilgi duymaya başladın.
Yazılıma ilgi duymaya başlamadım. O da
<laughs> Aslında yazılım yapmıyorum. Yalandı bu bilgi.
<laughs> Abi şöyle oldu. Ee, Zeybek ekibindeyken dediler ki <laughs> dediler ki bizim aslında e, şöyle bir program olsa sahnedeki koreografi işlerimizi çok kolaylaştırır.
<laughs> Abi her şey Z B'ye çıkıyor ya. Aa doğru, hatırlıyorum.
Programın detaylarını çok anlatıp yormayacağım ama sahnede oyuncuların yerlerini ayarlamak ve bunun bütün bir oyun boyunca değişimini sağlamak aslında bir ustalık istiyor. Ve e, bunu gerçekten dijital bir program aracılığıyla, aracılığıyla yapmanın bir yolu yok şu anda. Bunun için bir araç yapsak çok güzel olur dediler. Ben de bu Blender programını bildiğim için, o da hani böyle üç boyutlu sahne e, işlemlerini yapabileceğini düşündüğüm için oradan bir şeyler denedim. Derken dedim ki ben bunu aslında birazcık yazılım katsam buradan bir program olur, ben de oradan milyoner olurum dedim. <laughs> Aslında bütün <laughs> aslında bütün motivasyonum buydu.
Yeni Elon Musk.
Ee, sonra bunu yapmaya çalışırken karşıma tabii ki zorluklar çıktı. Ee, sonra öyle yapayım böyle yapayım derken süreç şöyle gelişti. Eğer ki aranızda yazılımcı olmayı düşünen varsa onlar için söylüyorum. Ee, dedim ki ben bu programı masaüstü programı yaparsam olmaz. Çünkü artık her şey tarayıcılar üzerinden gerçekleşiyor ve ben bu şekilde daha büyük bir pazara ulaşırım dedim. Biraz da abimin tavsiyesiydi. Bu sefer dinledim. <laughs> E, dedim ki internette nasıl program yapabilirim? JavaScript diye bir şey varmış, onu kullanayım. O da işte bütün tarayıcılarda çalışan programlama dili. O sırada işte JavaScript'te üç boyutlu programlar yapmaya başlayarak yazılım öğrenmeye başladım. Buna da bayağı bir mesai harcadım. Yani ders aralarında, ders çıkışlarında böyle kendime bulduğum her boşlukta bunlarla uğraşıyordum ve çok hoşuma gidiyordu. Ee, sonra zamanla elimde gerçekten birikmiş bir yazılım tecrübesi oldu. Üniversite sürecinde e, freelance iş yapan benden başka arkadaşlarım vardı. Özellikle e, Samet diye bir arkadaşım var. Birlikte çalıştığı birisiyle birlikte özel işler yapıyordu. İşte onun bir arkadaşı var, girişimci ve Amerika'ya işte hemen birkaç tane hızlı site yapıp fikirlerini deneyip e, para kazanmaya çalışıyordu. O dönemde de onun yaptığı sitelerden bir tanesine Samet dedi ki abi backend developer ihtiyacı var, sen gelir misin? Yani bu sunucu tarafını yapacak birisi lazım. Dedim olur. E, çok bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla sanırım yapabilirim dedim. Samet dedi abi yaparsın ne var dedi.
<laughs> Herkes yapıyor.
<laughs> Samet de o özgüveni verince girdim. E, gerçekten iş oldu, güzel de oldu. Oradan sonra ben tabii özgüven depoladım ve bir tane internetten profil oluşturdum. Türkiye'de freelance iş yapabilmek için Bionluk diye bir site var. Bionluk'tan bir profil oluşturdum. Oradan e, müşteri kabul etmeye başladım. Yani şöyle oluyor. Ben orada diyorum ki ben bu bu işleri yaparım. İnsanlar da bana geliyor ki işte şöyle bir projem var, bunu kaç para yaparsın? Ya da şöyle projemde bir hata var, sen bunu düzeltebilir misin diye. E, aslında Enes baktığın zaman çok güzel geliyor. Freelance kelimesi şu an hani günümüzde en çekici kelimelerden birisi. Özellikle bizim yaşımızdaki insanlar için. Mezun olduktan sonra bir sene çalıştım bir yerde. Oradan da çıktıktan sonra dokuz ay boyunca freelance kariyerim oldu. Gerçekten hiç dışarıdan göründüğü kadar kolay değil. E, freelance çalıştığınız zaman sadece o işi yapabiliyor olmanız yetmiyor. Çünkü e, normalde sizin derdiniz olmayan bir sürü şeyle uğraşıyorsun. Müşteriyi buluyorsun. Müşteriyle konuşup derdini iyi bir şekilde anlaman lazım. E, anlaşmanı güzel bir şekilde yapman lazım. Yani pazarlık ediyorsun hem para için hem zaman için hem de işin e, kapsamı için. Yani adam diyor ki sana işte müşterin, e, ben üç tane sayfa istiyorum diyor. Sen diyorsun ki üç sayfa yapamam, bir sayfa yaparım. Ya da işte ben bin liraya yaptırmak istiyorum diyor. Sen diyorsun ki olmaz diyorsun. Ama aslında senin de o sırada paran yok yani. Hani aslında o bin liraya gerçekten ihtiyacın var ama o pazarlığı yapabiliyor olman lazım.
İhtiyacım var.
Yoksa gerçekten bu iş yürümüyor. E tamam, her şeyde anlaştınız, işi teslim ediyorsun. Müşteri beğenecek mi, beğenmeyecek mi? Yani Bionluk gibi bir platform olması arada seni bir nebze koruyor. Ama ne olursa olsun her şey bir yerde ikili ilişkiye ba- bakıyor. Yani karşı taraf pislik yapmak istedikten sonra onun önüne geçemiyorsun çok fazla.
Müşteri beğendi, paranı aldın. Aldığın paraları koydun bir kenara. Yarın kaç para kazanacaksın? Kazanabilecek misin? Bunlar belli değil. Hani e, gelecek iki ayını, üç ayını planlaman, bir şekilde hayatta kalman gerekiyor. Onun için ben gerçekten ekonomik olarak çok güvenli bir ortamda yaptım bunları. Ailemin evinde yaşıyorum ve onlara da dedim ben böyle bir yola çıkıyorum, parasız kalabilirim, sizden destek isteyebilirim diye. Onlar bana bu güveni verdiği için ben de bu cesareti alıp bu işi yapabildim. Ama gerçekten çok zor bir adım. Çok da öğretici bir adım bu kadar zor olmasının yanında.
Peki yani ben senin anlattıklarından anladığım kadarıyla biraz da sosyal skill'leri yüksek bir insan olması gerekiyor. Normalde bir yazılım geliştirme sürecinde herhangi bir şirkette bu işleri ayrı ayrı yapan birimler var. Ee, işte iş analisti mesela benim yaptığım iş, yazılım geliştiricisi, testçi ve proje yöneticisi, yani hepsi için farklı insan var.
Aynen öyle.
Sen tek başına bütün bu süreçleri aslında e, daha küçük ölçekte yönetmen gerekiyor. Yani bir yandan sosyal olarak da iyi bir yerde olman lazım diye anlıyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, ve gerçekten hani iletişim becerinin iyi olması yetmiyor. Bazen gidip hakkın için savaşman gerekiyor. Yani e, maaşlı bir işte asla yapmayacağım bir şey.
Yani aslında dışarıdan bakıldığı kadar tatlı ve rahat bir süreç değil yani freelance çalışmak da e, kendi içinde çok zorlukları var yani.
Değil. Değil. Benim bütün freelance sürecimi kurtaran şöyle güzel bir şey oldu. Ee, yurt dışında bir firmayla aslında uzun bir dönem saatlik çalışma üzerinden anlaştık ve onlarla çalıştım.
Hı hı.
Yani bir nevi aslında yine maaşlı çalışıyor gibiydim ama aramızda hiçbir bağ yoktu yani sonuçta. Sözleşme yok, bir şey yok. Ve ben iki hafta boyunca çalışıyorum. İki haftanın sonunda paramı alıyorum. Sonra iki hafta daha çalışıyorum. Yani hep böyle iki haftalık döngüler içerisinde ilerledik. Eğer ki istersem arada akşamlara işte sıkıştırabiliyorum kendi adıma. Yani düzenli en azından bir garanti gelirim olduğu için ancak o şekilde kendimi kurtarabildim. Bu olmazsa gerçekten çok zor oluyor.
Anladım. Ee, bu yani bir yerde yazılımla tanıştın artık bir şey biraz bir süre müddet e, freelance olarak yazılım yapmaya devam ettin. Sonra da şu anda düzenli bir işin var artık.
Evet.
Ee, güzel bir iş buldun. Ee, o süreçten kısaca bir bahset istersen. Ne zaman başladın, nasıl buldun işi?
Tabii. Eee, başlayalı çok olmadı aslında. İki ay kadar oldu. Bir arkadaşımın aslında tavsiyesinin çok etkisi var. Ben dedi yurt dışında iş yapıyorum dedi. İşte benim iş yaptığım yer Ukrayna'ydı. Oyun, onun iş yaptığı yerse Avrupa'da bir yerde, hatırlayamıyorum şu anda. İngiltere'de olabilir. İyi para alıyordu gerçekten ve az çalışıyordu. Eee, oradaki firmayla da direkt sözleşmesi vardı yani. Benim gibi böyle şey değildi. Tamamen serbest değildi. Dedim ki sen bu işi nasıl buldun? Bana dedi ki ben e, LinkedIn'den çok fazla S E O yaptım. E, profilimi güzelleştirdim. İşte oradan o bölgeden insanları ekledim diye böyle gerçekten çok ciddi bana tipler verdi. E, onun dediklerini ben de yaptım. Yaptıktan sonra da şöyle oldu. Sürekli e, insan kaynaklarından bana mesaj atanlar oldu. İşte A firmadan, B firmadan, C firmadan benimle iletişime geçtiler. Ve günün sonunda aslında şu anki firmamla tanıştım ve işe başladım.
Anladım. Ve günümüze geldik artık.
Evet.
Hikayenin de sonuna geldik bir yerde. Tabii anlatsak aslında anlatacak çok şey var. Ben e, videoyu da kapatmadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Bu ikili <laughs> ne zaman yan yana gelse gerçekten tehlikeli e, şeyler yapıyorlar.
Bir video çekiyoruz mesela. <laughs> Kara Kedinin Rüyası diye.
<laughs> Sadece bu videoyu izleyenlere özel şuraya bir link bırakacağım. M K T ile dört beş yıl önceki bir e, kısa film çalışmamız. E, bir ikinci Trabzon gezimiz var M K T ile. Orada e, onun videosu yok ama yirmi iki saatte İstanbul'dan Trabzon'a kesintisiz, yani hiç mola vermeden gittiğimiz bir yolculuğumuz vardı.
Onun da videosu var mı? Dönüşte de yirmi saat mi?
Dönüşte de bir on beş on altı saatten uzun sürmüştü. E, Trabzon'da da, e, üç bin metrede, Ağustos'tu gerçi aylardan ama, e, kamp yok, üç bin metre kamp yaptık M K T ile ama yani neredeyse donarak ölüyorduk yani.
iki bin değil mi? üç bin mi? Ölmedik. <laughs>
Sonra bunun ertesi günü de dünyanın en tehlikeli yolundan Bayburt'a gittik. Yani
Bir saniye, dünyanın en tehlikeli yolundan Şahin'le gittik.
<laughs>
Ve Enes'in gazı azdı arkadaşlar.
gerçekten yakıtımız bitmek üzereydi ve sis kapattığı için biz tehlikenin de farkında değildik. Biz bir yoldan gidiyorduk ama uçurumu çok göremiyoruz falan.
Hani uçurumun arasından geçiyoruz ha.
Gerçekten tehlikeli bir ekip bu ekip. Ee, benim de gerçekten üniversitedeki en yakın, yani üç dört arkadaşımdan bir tanesidir M K T. Birlikte bana da gösterdiği, bana da öğrettiği çok şey oldu. Beni Blender'la tanıştıran odur. Hani ne, yani şu an hani bir şey yapmıyorum Blender'la ama en azından keyifle öğrendim.
Ama keyifli.
Ee, birlikte güzel şeyler yaptık. Ee, yani çok değerli bir arkadaşımdır diyeyim ve videoyu bağlayayım. Sana çok teşekkür ediyorum. M K T ya da Muhammed Kadir Tan, insanların anlayacağı şekilde.
Ben teşekkür ederim Enes.
Arkadaşlar, İnsan Öykülerinin bu bölümünün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizim için çok keyifli bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.